Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte çok çılgın bir deneyle karşınızdayım. Deneyimize başlamadan önce size malzemelerimizi tanıtmak istiyorum. Malzemelerimiz kavanoz, bebek yağı ve efervesan tablet ve bir bardak su ve gıda boyası kırmızı. Şimdi videomuza başlamadan önce YouTube plaketimi size göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, bir YouTube plaketimiz böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi deneyimize başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, ilk önce suyumuzu döküyoruz. Sonra gıda boyamızı döküyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi efervesan tabletimizi atıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ocakları izliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi lav bir lambamız oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bay bay. Like atmayı unutmayın. Bay bay.